Ya da dilleri kabarmış, yalayamıyorlar.
Hakikaten arkadaş ne dondurmaymış ya. Bir saattir erimedi, aynı geldiği gibi duruyor.
G D O'lu demek ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O dondurmanın kasesi otuz beş lira. Ben o parayı versem dondurma yerinde durur. Baka baka ben eririm.
La abartma Sadi bir abartma ya. Benim yirmi beş liraya kadar vermişliğim var oğlum, bir şey olduğu yok yani. Dondurma aynı dondurma. Yalıyorsun yalıyorsun bitiyor.
Kardeşlerim bir susun ya, Allah Allah. Adam gözetliyoruz burada, odaklanın lan.
Dudaklarını da okuyayım mı Ahmet Kural?
Abi sen neredesin ya? Adam çıkacak birazdan.
Allah Allah ya, canımız çekti gittik dondurma aldık herhalde değil mi? Bunlar da arkadaş yalıya yalıya bitiremediler ki ya.
Sen tuvalete gitmemiş miydin lan?
Ya hep böyle bir üzerime gelmeleri. Sen dondurma yiyecek mi?
Yok.
Sen.
Yemeyeceğim.
Sen.
Kesene bereket.
Ben de yemiyorum arkadaş. Ben bak bu dondurmanın parasını senin borcundan düşeceğim ha.
Yavaş yerler talaş. iki yüz dolarımı her türlü alırım Salih Efendi.
Ya arkadaş, adam gözetlerken dondurma yemeden olmaz. Bak ben de istiyorum bir elimde donut olsun, bir elimde kahve olsun, öyle adam gözleyelim. Ama imkanlar yetersiz.
Ben şimdi size iki top dondurma vereceğim. Üç kişisiniz, adaletsizlik olur diye vermiyorum. Oğlum bir susun lan. Adam çıkacak birazdan.
Doğru söylüyorsun da Ahmet, bu kadını ne yapacağız? Kadını dövecek halimiz yok herhalde.
Kadını saçlarından sürükleye sürükleye buraya getir Sadi, yüzünü kaputa sürt. Ne yapacağız? Allah Allah. Kadını alacaksın, ileriye götüreceksin, gözden kaybedeceksin. O arada da Faruk'u Salih abi alıp arabaya atacak. Daha sonra da ıssıza gidip çökerteceğiz. Arabada şişe var mı?
Bagajda damacana var.
Güzel.
Salih, sen şimdi bu adamı bayıltarak etkisiz hale getireceksin ya, ondan sonra sürükleyeceksin belli ki. Sürüklerken dikkat et, ziynet eşyası falan düşmesin. Düşerse hemen kaç, gaspa girer. Ziynet eşyasına örnek, kolye, künye, saat, yüksük, halhal, bronş, altın diş, altın madalyon, altın köstekli saat.
He tamam, ben ağzına ağzına iki tane çakayım. Bana yeter zaten. Bir şey diyeceğim lan. Bunların düğmesini kopartınca mı başlıyordu lan Altay'dan?
Sadi, evet, o zaman çok fazla hırpalamayalım, elimizde kalmasın bebe.
Evet. Tabii tabii abi. Abiyiz ama neticede psikopat, manyak, serseri adamlar değiliz yani.
Aynen.
Kalkıyor, kalkıyor. Alın.
Bu ne la?
El yazması oya gelirken kermesten aldım. Ne olacak? Kar maskesi yüzümüze takacağız, tanınmayalım diye.
La arabadan tanıyacak ki oğlum zaten.
O zaman fazla dövmeyin lan, şikayetçi olmasın. Feride'nin göreceği kadar morluk yapın yeter. Ben döşüne çalışacağım. Sen göbeğini kullan, sen kafanı kullan, sen de aklını kullan. Ben bileklerimi kullanacağım. Hadi.
Haydi aslanlar!
Faruk Bey, öncelikle bizi hastanenize kabul ettiğiniz için teşekkür eder. Personelinizin güler yüzü için en derin ve samimi minnet duygularımızı sizlere sunar ve ayrıca hastanenizde gördüğümüz yüksek kaliteli hizmete duyduğumuz memnuniyeti gizlemekten Allah'a sığınırız. Ve şunu da bilmez...
Nasıl bir model lan bu? Nasıl bir çocukluk geçirmiş? Az mı süt emmiş, emziği mi geç vermişler? Anlamadım ki ben bunu. Nasıl bir adam kadınları süt paketine benzetir ya? Hayır kaba yani. Dalyan gibi anlarım. Mermer gibi anlarım.
Taş gibi var.
Bir klasiktir.
Tapu gibi, kapı gibi, sincap gibi, at gibi, civciv gibi,
İllik gibi.
Allah tepenizden baksın anam.
Ne mi yedik? Eve kaç daha?
Saat sekiz oldu abi.
Sadi, abi, diğer abilerim ne oldu size?
Bir şey yok ya. Ufak bir kaza geçirdik. Tıra çarptık.
Oo, geçmiş olsun abilerim. Sadi abi ne yapıyorsun ya? Abi biliyorum hiç zaman değil de elimde kaldı. Yanına gelip rastgele bir şey yazayım mı arama motoruna?
Arama motoru. Elmadağ'da zibil gibi Vedo. Motoru unuttuk lan Sadi. Motor gibi de var ya. O minik soğanıma kafayı yiyince tabii sadece başım ağrıdı biraz saçmalıyorum.
Vedat ne yapıyorsun? Sırası mı şimdi?
Çıkabilirsiniz. Saat sekiz oldu. Direkt yapımcıya.
Ha, bir de o var değil mi ya? Onu nasıl yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Bu halinizle adamın karşısına çıkacaksınız. Devam etme gibi bir ihtimali erittiniz yani. Sağ olun. Tazminatsız karşılıklı bitireceğiz.
Ahmet.
Faturada bir indirim yaptın mı bu kıl kuyruk?
Yok, yapmadı.
Hadi bize çıkalım yavaş yavaş. Vay arkadaş ya. Adamı hem dövüyor ondan sonra iyileştirmek için para alıyor lan. Bizim köyde camcılar vardı bak onlar da böyle yaparlardı. Kırarlardı ondan sonra gelip takarlardı. Hadi Sadi hadi doktor adamın iyi tanı.
Ahmet ne yaptın sen? Bir süre görüşmeyelim Ahmet. Ya beni nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Tabii dayak yiyince olmadı. Döveydik iyiydi ya. Keşke döveydik.
Fıtı fıtı.
Hayatın olmuş işler güçler.
Ne güzel. Çayların da son gün gelmesi manidar olmuş.
Koşmadan, koşmadan terleyeceksiniz.
Gençler bakın ağız birliği yapalım. Sadi'nin askerlik arkadaşının düğünü vardı. Gelin almaya katıldık. Konvoydaydık yani. Zincirleme bir tane trafik kazası oldu. Yalnız hepimiz aynı arabadaydık. Zaten ben şu an niye beklediğimizi bilmiyorum Tülay. Helalleşseydik ya lan.
Adam beklesinler dedi. Otur iki dakika.
Adam bizi kovarken bile bekletiyor ya.
Ya kovma yok, karşılıklı fesih.
Karşılıklı fesih ya. Nedir yani? Allah'tan dizi vardı işte. Ahmet. Oğlum somurtma la. Daha yönetmen seçmesi yapacağız.
Sadi, sen devam etseydin be yavrum. Bırak onlar bıraksın. Konuşayım mı ben Hakkı Bey'le?
Aman ha, birlik gözükelim.
Çok acıyor mu canım?
Yok ya. Ara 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 yokluyor da kafamın üstüne yatmışım yine, bu sol tarafım uyuşmuş.
Ah.
Aşkın Hanım, Hakkı Bey yoklar mı? Gelmeyecekler mi?
Yok, gelmeyecekler. Kendileri meşguller.
Bir görseydik kendisini ya. Helalleşseydik ya la.
Ne helalleşmesi ya? Bakın, bu elimdekiler sizin çekeceğiniz yeni meslekleriniz. Hakkı Bey dedi ki bugün tatil yapsın keratalar. Yarına da o sargılar margılar çıksın.
Yok, biz Van'a mana gitmiyoruz değil mi? Değil mi?
Aşkın Hanım, biz karşılıklı fesih için geldik. Hakkı Bey'le konuştuğumuz gibi.
Pes mi? Ya yok öyle bir şey ya. Hatta Hakkı Bey dedi ki menajerlerinden randevu al, ikinci on üçü konuşalım dedi. E ben hazırlatıyorum sözleşme örneklerini.
Ne oldu? Konuşmuyor muyum ben ya? Ha? Konuşuyor gibiydim. Ha, şey diyecektim ya. Bizden bahsetti, emin misin?
Tabii tabii, biz bir aile olmuşuz. Öyle dedi. Kusurları yok sayıp yola devam edecekmişiz. Gereken buymuş.
Ay ne güzel söylemiş. Duydun mu Sadi?
Aşkın ne oluyor ya?
Murat hiçbir şey olmuyor. Hakkı Bey gitsinler dinlensinler, yarın da çekimlerini yapsınlar dedi.
Ee?
Ünlü sunucu Volkan Atçıl dün gece sürpriz bir kararla evlendi. Volkan Atçıl konuyla ilgili açıklama yapmazken gelinin babası Kazım Piliç zamanı gelmişti dedi.
Flash, flash, flash. Çapkın sunucu Volkan Atçıl evlendi.
Gitti, Volkan'ım gitti.
Sürpriz nikahtan hiçbir yerde göremeyeceğiniz ilk görüntüler az sonra.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl evlendi. Sabah saatlerinde ırza geçmeye teşebbüs suçlamasıyla jandarma tarafından gözaltına alınan ünlü sunucu, öğle saatlerinde evlendiğini, eşini çok sevdiğini, yanlış anlaşılmalar sonucu konunun adliyeye yansıdığını söyledi.
Ne yaptın sen Volkan'ım, ne yaptın? Hakkı Efendi'nin başını yaktın. Ah Volkan'ım, ah! Aşkını yanına vereydim, böyle olmazdı. Ah aşkın, ah! Yaktın Volkan'ımın da başını yaktın. <laughs> Ah Volkan'ım, ah!
Alo.
Ahmet'im günaydın. Ne yapıyorsun?
Günaydın abi.
Yeter la, bu kadar uyunur mu? Saat kaç oldu? Hadi kalk, işine gücüne bak.
Yok be abi, ne işi gücü ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nerede? Salih abi.
Gel la gel gel.
Abi ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Oğlum insan bu günaydın der. Burası senin evin la, bir şeye ihtiyacın var mı der. Bunlar adab muaşeret kurallarıyla öğren bunları.
Abicim günaydın da bak kendi ağzınla söylüyorsun. Burası benim evim. Geçsene kendi evine.
Gel bak gel gel gel. Osuran bebek videosu var, çok komik, gel.
Salih abi ne işin var burada ya?
Ee, sen gerginsin. Bak kettle'a su koydum, git bir kahve iç.
Salih abi.
Yalnız kahve bitmiş.
Nasıl bitmiş?
Ben bitirdim ya la.
Abi sen nasıl girdin benim evime ya?
Şimdi anladım, sen beni görünce biraz korktun, evet. Senin valiz bozulmuş.
Nasıl bozulmuş?
He.
E bozuldu, senin nasıl haberin oluyor?
La oldu işte oğlum. Geldim ben senin kapıyı çaldım birkaç kere. Baktım açmıyorsun, dedim bu uyudu herhalde.
Ee?
Ondan sonra ben de yengenle konuşuyordum.
Ee?
E'si bir esnaflık işi varmış bu adamın, tamir ettim.
Abicim ben sana anahtar vermedim ki.
Vermeliydin Ahmet. Bak kaç senelik komşuyuz. Hala senin evine hırsız gibi giriyorum. Utanmıyor musun sen ya?
Abi Allah aşk bak Allah aşkına diyorum. Lütfen hadi git kendi evine. Hadi.
Oğlum gidemem lan. Babam var, ablam var. Şş. Yengenle konuşuyoruz lan.
Hı? Abi sen iğrençsin.
Nereye la?
Seni yolcu ediyorum abi. Yetiş, geç kalma hadi.
Heh, işte beni böyle kibarca kov. Adab-ı muşret kuralları bunlar. Ya arkadaş ben anlamadım ki, beni evinden kovuyorsun, sonra sen benim evime kahvaltıya geliyorsun.
Ya Salih abi tek başıma kalamıyorum. Tek başıma kalınca düşünüyorum, kuruyorum kafamda ya. Bir de bu kadar kahvaltıyı sen tek başına mı yapacaktın abi? Bu ne ya?
Şimdi Ahmetciğim bunu senin şarküteriden aldım. Ee, yalnız dilim sürçmüş, senin ismini vermiş olabilirim.
Abi.
Ya Ahmet'im sen niye böyle çöktün ya? Sana ne oldu ya? Ya bir derdin sıkıntın varsa gel bana anlat, Salih abi ne güne duruyor?
Hani nerede Salih abi film? Sorsan hayatımızın filmini çekeceğiz. Sorsan para kazanmak için bu işe girdik. İş dediğim bataklık gibi. Girdikçe batıyoruz anasını satayım. Çekiyor içine boğuyor. Kaç hafta oldu, kaç çekim yaptık daha yayın yok. Bir de ortada para yok. Hadi bu iş. Aşk ne durumda? Tırt. Issız adamdaki gibi bir adamdım ben Salih abi. Tavşan gibi oradan oraya zıplıyordum ya. Şu düştüğüm duruma bak Salih abi ya. Para desem var. Ama durmuyor ki yerinde. Nasıl bir hayat bu ya? Hakkını veremiyoruz mu Salih abi biz bu hayatın? Yoksa bu hayat mı bize dar geliyor? Bilemedim ki.
Ah, Ahmet'im şimdi...
Boğaça sıcak biliyor musun ondan? Sen kendini fazla kasıyorsun. Sen çok sıkıntı yapıyorsun kendine. Anlatabildim mi? Yani biraz rahatlat kendini. Böyle akışına bırak. Sal gitsin biraz ferahla ya. Adamın bir tanesi toplamış çocuklarını demiş ki la bebeler gelin buraya. Bana demiş on tane çubuk bulun. Böyle on tane çubuğu almış. Çocuklar getirmişler. Kırın bakalım bunu demiş. Çocuklar öyle etmişler, böyle etmişler, kıramamışlar. Adam bir tanesini çekmiş, kırmış. Sonra çocuklara demiş ki, ya. Yani meseleleri teker teker çözeceğim. Biriktirmeyeceğim. Misal, şimdi senin önünde ne var? Meslek hikayeleri. O zaman önce meslek hikayelerini halledeceksin. Gideceksin, adam gibi bir bölüm çekeceksin. O bölüm yayınlanacak, onun parasını alacaksın, masanın üstüne koyacaksın. Diyeceksin ki bu benim filmimin parası. Sonra o filmi çekeceksin. O filmi çek Ahmet. O filmi çek Ahmet. Ahmet o filmi çek. Gerildim la. Niye gerildim ben? Sabah da gergin kalktım. Bahçede mi bir şey var lan? <laughs> Ulan köfte o. Bak kahvaltıyı da psikolojik seansı da beleşe getirdin ha. Bak buradan arttırdığın parayı filme kullan. Sakın çarçur etme. B N C al, filtre al, Alexa al. Çorbada benim de tuzum bulunsun.
Ben toplantıya gideyim o zaman abi.
Şşş. Filmin sonunda böyle bir şey yazılı akıyor ya. Orada Salih abime çok teşekkürler yaz.
Yalnız o çubuk muhabbeti Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'nda var. Çubuk değil bir de kibrit çöpü.
Keşanlı la. Olaylar Sincan'da geçiyor. Boğaça veren mi?
Harikayım Aşkın Hanım. Bombe gibiyim. Siz nasılsınız inşallah?
İyi olmaya çalışıyorum.
Ben de çok iyiyim. Zımba gibiyim maşallah. <laughs>
Yapımcı gelmeyecek mi? Bu aralar çok yoğun, katılamayacak.
Zor tabii o kadar alacaklıdan kaçmak. Murat Bey iyi bilir.
Mirkelam gibi bir gecede şöhret oldum ama işte nankör meslek. Şöhreti de kaldıramadım. Hakkınızı helal edin. Benim yüzümden işinizden oldunuz.
Abicim sen sıkma bu kadar kendini, hallolur ya.
Peki meslek hikayelerinin efsanevi ilk bölümünü izlediniz mi Ahmet Kural?
Yo, dün müydü o? Farkında değilim Murat Cemcir.
On yıl sonra ya bir Bayhan vardı, Semra Hanım vardı, Caner vardı. Bir de Sadi Celil Cengiz diye biri vardı. Ne yapıyordur bunlar acaba şimdi diyecekler muhabbet bittiğinde.
Kaçıncı oldu peki program? Ben bakamadım reyting sıralamasına Ahmet Kural.
Konuyu değiştirmesek.
Hakikaten kaçıncı oldu ya Murat Bey? Bak şimdi merak ettim ben ha. Aşkın Hanım siz biliyor musunuz?
Yirminci olduk.
Oha, iyiymiş Ahmet Kural.
<laughs> Yuh, süpermiş Murat Cemcir.
Biz de çok memnunuz. Güzel övgüler alıyoruz. Haftaya daha da yükseleceğinden eminiz. İlk bölümün günahı olmaz.
Of, of.
Sadi abi, şimdi işten çıktınız diye öyle kapıların kapandığını falan düşünme sakın.
Sağ olasın Vedat, bir tanesin.
Hah, yani bizim yapım olarak Zehra'ya her zaman kapımız açık abi.
Ee, Vedat Bey, şimdi konumuzla ne alakası var bunun? Vedat kardeşim, Vedat Bey kardeşim.
Hayır, ben bilinsin diye söylüyorum Ahmet Bey abicim. Nasıl abi Zehra? Neler yapıyor ya?
Ne bileyim ben ya, öğrenci işte. Ders çalışıyor, okula gidiyor falan.
Tabii Sultan ikinci. Murat'ın eşleri de vardı. Balkan ülkelerinden ve çeşitli beyliklerden. Kızım uyuyor mu o? Böyle horlama olmaz. Bilerek yapıyordur. Adı ne bunun?
Zehra hocam.
Zehra! Kızım beşik mi salladın dün gece?
Yok ya, sabaha kadar televizyon seyrettim.
Niye geliyorsun o zaman okula?
İşte İstanbul'da yaşamak. Üniversite hayatı. İyi kötü bir de diploma var tabii.
Ee, ders dinlemeden nasıl alacaksın o diplomayı? Madem ders dinlemeye ihtiyacım yok diyorsun, say o zaman ikinci. Murat'ın eşlerini de arkadaşların da öğrensin.
Şimdi Halime Hatun Dulkadiroğulları'ndan, Yeni Hatun Amasyalı Mahmut Bey'den, Huma Hatun Fatih'in annesi oluyor zaten. Hatice Halime Hatun Candaroğulları'ndan, Mara Hatun da Sırbistanlı bir despottan mıydı? Öyle bir şeydi, o kadar.
Evet, devam edelim o zaman. Ee,
Sıkıntı yoksa ben de devam ediyorum.
Halime Hatun.
Arkadaşlar bölüyorum ama sözleşmedeki fesih bedeli bölümüne bakarsak eğer on üç bölümün parası ödenir yazıyor. Biz bu miktarı yedi bölüm gibi makul bir miktara çekebileceğimizi umuyoruz.
Sözleşmeyi dikkatli okursanız Aşkın Hanım, taraflar fesih üzerinde anlaştığı takdirde on üç bölümdür yazıyor.
İki sözleşmenin de hak ihlallerine gelirseniz, bakın burada yazıyor. Taraflar anlaşmamasına rağmen iş akdinin işveren tarafından sonlandırılması halinde ödenmesi gereken tazminat miktarı orada yazıyor.
on birinci sayfa, alt taraflara bakarsanız. Kız uğur böcekli pastalar var. Böyle resmini yolluyorsun, aynısını yapıyorlar. Hem çok da ucuz. Onlardan yaptırsana. Ben kayulu yaptırdım.
Baz alınan gayrimenkul değerine binaen hangi gayrimenkulü baz aldığınızı gerçekten merak ediyorum.
İki sözleşmenin de sondan ikinci sayfasındaki üçüncü belgeye bakarsanız orada adresi göreceksiniz. Ya bizimki kayu mayu bilmez. Şöyle araba şeklinde falan yapmıyorlar mı?
Hmm.
Evet, küçük puntolarla yazılmış.
Evet, o adresteki gayrimenkullerden bahsediyoruz ki değeri iki yüz bin dolar civarı.
Adam başı iki yüz bin dolar tazminat istiyoruz. Bu tek taraflı fesih için.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Küçük puntoları okuma alışkanlığınızın olmaması ne kadar kötü Aşkın Hanım.
Araba ne hayatım ya. İstersen ev yaptır, bahçesine havuz falan koydur. O derece iyiler işlerinde.
Oğlum ne diyor lan bunlar?
Dolar diyorlar oğlum, iki yüz bin dolar, havuz diyorlar, ev diyorlar.
Dolar anam yeşil yeşil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Benim sözleşmemde de var mı bu tazminat maddesi?
Sizinle sözleşme yapmış mıydık Sadi Bey?
Yaptık tabii ya. Ne demek yapmış mıydık ki? Allah'tan her an yanımda taşıyorum da.
Sizin sözleşmenizde böyle bir madde olduğunu düşünmüyorum. Ee, ben biraz müsaadenizi isteyeceğim. Geliyorum. Geliyorum.
Ya ablalar şuna bir baksanıza ya. Ha? Bir şey çıkar mı? Bak burada tazminat ahdi falan yazıyor.
İsmini bile yanlış yazmışlar ya.
Bu sözleşme geçerli değil. Tarih bile yazmıyor. Ee, canım o numarayı bana versene, çıkışta ben ararım onu.
Alo Salih abi, ben Ahmet Kural kardeşim. Ne haber abi?
La oğlum ne Salih? La ananı babanı arasana, müjdeli haberlerimizi versene.
Ya oğlum nereden getiriyor bilmiyorum ama bu adamda acayip <laughs> var lan. Salih abi akşama kutlama yapacağız. Ha, bir iki şişe bir şeyler ayarlayabilir misin abim?
Ya Ahmet'im ayarlarız ayarlarız koçum da ne olduysa nasıl olduysa kilo almam durdu benim ya. Sürekli kilo kaybediyorum. Kan kaybediyor gibiyim lan. Canım çok acıyor. Acaba ben hasta mıyım nedir? Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum lan.
E abicim kötü bir şey mi bu?
Dört kilo kala sabitlendim lan. Acaba ideal kiloma mı ulaştım? Vücudum mu oturdu lan?
<laughs> Abi sen böyle de güzelsin de lan. De Ahmet, biz seni böyle seviyoruz de.
Murat abini görüyorsun değil mi Vedat? Para işte. Varlığı da bozuyor adamı, yokluğu da.
Sadece kusura bakma, şu an o kadar çok mutluyum ki senin acını paylaşamayacağım Vedat. Dolar kaç para oldu lan?
Düştü abi bu aralar. Sabah bir sekiz yüzdü.
Bana değil oğlum, Sadi abini anlat. Ondan bende iki yüz bin tane var lan. İnmek çıkmış bağ koymaz ki, olmayan dertten seni.
<laughs> Oğlum bir susun lan, adamı duyamıyorum.
Bak Ahmetciğim, eğer kilo alamazsam Salih abine dahili numarayı bilmiyorsan ulaşamayacaksın biliyorsun değil mi? Ayrıca bunun sporu var, içtiması var. Dahili numarayı bilsen bile ulaşamayabilirsin bana ha.
Salih abi sen kardeşini tanıyamamışsın ya. Sen şişeleri hallet, top bende. Hadi.
Evet arkadaşlar, yapımcımız da.
Bir dur aşkım, bir dur ya. Şekil yapma. Ya ben size yazılı tebligat yaptım mı?
Nasıl?
Bir saniye Ahmet Bey. Yapmadınız.
Yani benden size bu arkadaşları kovduğuma dair yazılı bir tebligat gelmedi.
Gelmedi.
E tamam o zaman. Ben de bu arkadaşları kovmuyorum o zaman. Buyursunlar, kalan on iki bölümü tamamlasınlar.
Ne diyor bu Tülay?
Melek bir şey desene, iki yüz bin dolar desene.
Tülay bir şey söylesene.
Hı hı.
on üç bölümü doldururlar. Ondan sonra tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Anlaştık?
Makuldür.
Buyur.
Anlaştık o zaman.
Ne oluyor oğlum?
Ama bu olmaz ki.
Oley! Şimdi onlar düşünsün.
Tamam o zaman. Çekimleri durdurun arkadaşlar için. Bir saat içerisinde Ahmet Bey'i, Murat Bey'i ve Şadi'yi sette istiyorum. Acilen. Emergency aşkın. Emergency.
Vedat.
Zehra senin işini hallettim, rahat ol.
Arkadaşlara gidecekleri adresleri ver.
Görüşelim anlatırım. Ha, tabii tabii.
Bitti kariyerim. Resmen bitti.
Ahmet.
Bu var ya bu. Yazılı tebligatı var ya, sırf kağıt masrafı çıkmasın diye göndermemiştir. Hımbıl!
Canım, ben seni eve bırakayım mı?
He, bari bir işe yarayayım diyorsun değil mi Tülay? Olmaz, ben kendim giderim.
Ee ne demişler? Her işte bir hayır vardır.
Sadi!
Ah abi meslekler. Ben size şöyle adresleri vereyim.
Ben de o filmin ikincisini çekeyim. Şuradan adı almazsam şerefsizim.
Hangisini lan?
Kumburgaz adı yok mu şu?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.